Et. İnsanlık tarihinin vazgeçilmez lezzeti. Sağlıklı bir insanın tüketeceği etin besin değerini koruyabilmesi için ve insan sağlığına zarar vermemesi için kaliteli üretim, saklama, hazırlama ve müşteriye kaliteli eti sunma konularında Köyet olarak gerekli önemi vererek ürettiğimiz etlerle sektöre öncülük ediyoruz. 35 yıllık üretim tecrübesiyle 2009 yılında Ahmet Kocaş tarafından Aksaray'da kurulan Köyet, doğallığını hiç bozmadan Türkiye'nin en donanımlı et işleme ve üretim tesisi olarak 4000 metrekare kapalı, 10.000 metrekare açık alan içerisinde son teknoloji ve otomasyon kapasitesiyle üretim hayatına devam etmektedir. Köyet üretim tesislerinde bulunan soğuk hava depoları, et işleme odaları, fermantasyon odaları, ısıl işlem odaları gibi teknik ve donanımsal üretim kapasitesinin yanı sıra ürün kalite değerlendirme ve gıda laboratuvarlarıyla ürün lezzetini ve kalitesindeki tutarlılığı korumayı sağlamıştır. Bölgesindeki entegre et tesislerinde Aksaray'ın markası Yonca ile beslenen büyükbaş hayvanlardan elde edilen helal kesim etlerle insan sağlığını korumayı kendisine ilke edinerek sucuk, pastırma, kavurma, kokusuz çemen, füme et, fermante sucuk, salam gibi 36 çeşit ürün üretmektedir. Uluslararası kalite belgeleriyle raflarda yerini alan Köyet, İnci, Küme ve Zeynep markalarıyla tüketicilerine farklı ürün yelpazeleri ulaştırmayı başarmıştır. Köyet çatısı altında üretilen her ürün, kendisini bir aile ortamında hisseden son derece profesyonel bir ekip ve yılların tecrübesiyle sofralardaki yerini almaktadır.
Aksaray'dan sofralarınıza uzanan bu lezzetin arkasında doğallık saklı. Köy Et. Yok böyle lezzet.